Selamun Aleyküm. Çok kıymetli basın mensuplarımız, çok değerli il başkanım, yine bizimle birlikte burada bulunan çok kıymetli bölge başkanımız, genel merkez teşkilat başkan yardımcımız, aramızda bulunan çok kıymetli il başkan yardımcılarımız ve diğer teşkilat mensuplarımız, bugünkü Denizli ziyaretimizde bizlere eşlik eden çok kıymetli kardeşlerimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Tabii sözlerime başlarken öncelikle bugün bereketli bir günü yaşıyoruz. Müslümanlar için bayram olan bir günü yaşıyoruz. Yine bununla birlikte mübarek bir gecenin sabahında sizlerle birlikte bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Berat kandilimizi tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan bizleri Ramazan ayına ulaştırmasını ve Ramazan ayının feyzinden, bereketinden de istifade edenlerden olmamızı Rabbim bizlere bahşeylesin inşallah. Kıymetli misafirlerimiz, değerli basın mensuplarımız, öncelikle sözlerime başlarken Muhterem Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın da sizlere selamını ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Dün İzmir'de Anadolu Buluşmaları programımızı gerçekleştirdik. Genel Merkez heyetimizle başta Genel Başkanımız olmak üzere Genel Başkan Yardımcılarımız, MKYK üyelerimiz, bölge sorumlularımız ve diğer tüm teşkilat mensuplarımızla birlikte İzmir'in bütün ilçelerinde Anadolu Buluşması programıyla sahada esnafımızı, vatandaşımızı ziyaret ettik. Ve vatandaşımızın derdine kulak verdik. Onların derdine elimizden geldiğince geçmişte olduğu gibi bugün de ülkenin gündemine taşıma noktasında gayret gösteriyoruz. Yine bununla birlikte malumunuz Yeniden Refah Partimiz 6 yıl önce kurulmuş bir siyasi parti olmasına rağmen son iki seçimde ilk kez girmiş olduğu seçimlerde kayda değer büyük bir başarı ortaya koyarak ilk seçimde %3, sonraki seçimde 31 Mart'ta da %7 oy almıştır. Yine tabii bununla birlikte %7 oy alarak Türkiye'nin 3. büyük partisi olmasının yanında gelinen noktada 635 bin üyemizle de Türkiye'nin şu anda 3. büyük partisiyiz. Anadolu Buluşmaları programımızda hem vatandaşımızı dinliyor hem de vatandaşımızın Yeniden Refah Partisi'ne üye kaydını gerçekleştiriyoruz. Her geçen gün üye üye büyümeye devam ediyoruz. Bu vesileyle Anadolu Buluşmalarında sokakta halkımızın gündemini de bizler burada siz kıymetli basın mensuplarımızla paylaşmaya elimizden geldiğince gayret göstereceğiz. Tabii öncelikle şunu ifade etmiş olalım. Haftanın sıcak gündemi malumunuz Amerika Başkanı'nın Netanyahu ile yapmış olduğu görüşme sonrasında yapmış olduğu açıklamalar ve Netanyahu'nun İsrail'e döner dönmez yapmış olduğu açıklamalar tabiri yerindeyse dünya gündeminde birinci sırada yer almaktadır. Gazze'de 7 Ekim 2023 tarihinde başlayan soykırım hareketi, işgal planı adım adım ilerleme devam ediyor maalesef. O günden bugüne kadar resmi verilere göre bunu söylüyoruz. 61 bin kardeşimiz orada şehit oldu. Bunun 18 bini çocuklardan oluşuyor. Yine yaklaşık 20 bini kadınlardan oluşuyor.
Biz bu soykırımın, bu işgalin durmasını beklerken malum Siyonist çevre Amerika'yı da yanına alarak geçmişte olduğu gibi şimdi planlarına, işgal planlarına yenisini ekleme noktasında bir çalışmanın içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Maalesef İsrail'in eli kanlı ortağı Amerika Birleşik Devletleri ve onun başındaki yeni seçilmiş olan başkan adeta gözünü karartmışçasına bölgedeki Müslümanların topraklarına, Gazze'lilerin, Filistinlilerin yerleşimi olan, kendi hakları olan topraklarına bir emlakçı gözüyle, bir ticaret, bir tüccar gözüyle göz dikmiştir. Kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensuplarımız, burada Amerika aslında bir emlak vurgununa hazırlanmakta. Ahlaksız ve soysuz planlarla Filistinlileri bu topraklardan sürüp Ürdün'e, Mısır'a yerleştirerek Gazze'yi yeni işgallere hazırlamanın planlarını hayata geçirme noktasındalar. Tabii bizler yeniden Refah kadroları olarak, inanmış insanlar olarak bu planlara, bu işgal planlarına, bu haksızlığa karşı elbette ki sessiz kalmayacağız. Buna da göz yummayacağız. Seyirci kalmayacağız ve Yeniden Refah Partisi olarak her geçen gün Türkiye sınırına doğru yaklaşmakta olan İsrail'in sinsi planlarına karşı mücadelemizi daha kararlı bir şekilde, daha güçlü bir şekilde ortaya koymaya devam edeceğiz. Tabii bütün bunlarla beraber elbette ki ülkemizde 22 yıldır iktidarda olan bir siyasi parti var ve 22 yıldır bu ülkeyi yöneten Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a buradan Yeniden Refah Partisi olarak sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle Trump'ın yapmış olduğu açıklamadan sonra adeta Trump'ın ismini ağzına almadan bir takım beyanatlar verdiğini gözlemliyoruz. Tabiri yerindeyse topu taca atarak, Netanyahu üzerinden bir takım açıklamalar yaparak bunların bu sinsi planlarına karşı halkımızın, milletimizin, bu coğrafyadaki Müslümanların beklediği tepkiyi ortaya koymadığını maalesef hep birlikte müşahede ediyoruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda daha sert ve muhatabına karşı onun haddini bildirecek cümleleri sarf etmesini bekliyoruz. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı şu ana kadar arzu ettiğimiz noktada, beklediğimiz noktada gerek 7 Ekim'den bugüne kadar sadece söylemde kalan, sadece kınamayla geçiştirilen bir süreci bugün gördüğümüz kadarıyla yine aynı şekilde aynı söylemlerle, kınamalarla ve tabiri yerindeyse topu taca atarak bu süreci atlatma gayreti içerisinde olduğunu görüyoruz. Madem ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda gerekeni söyleyemiyor, öyleyse gerekeni bizler söyleyelim. Dolayısıyla biz buradan Amerika'nın başkanına buradan sesleniyoruz. Sen eli kanlısın Trump diyoruz. Siyonist rejimin kölesisin Trump diyoruz.
Katil olarak yargılanacaksın Trump. Kazanan Filistin olacak, kazanan Gazze direnişi olacak, Kudüs bağımsız Filistin'in başkenti olacak. Siyonist katiller ve onlarla işbirliğini, ilişiğini kesmeyenler tarihin en büyük utancını yaşayacak diye Yeniden Refah kadroları olarak bugün 81 ilimizde bütün teşkilatlarımızda bunu haykırıyoruz. Ve 81 ilimizde 630 bin üyemizle bizler tıpkı geçmişte olduğu gibi yeniden bir Erbakan edasıyla bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı da gür bir sedayla bana ne Amerika'dan diyecek yürekliliği, cesareti ortaya koymasını kendisinden bekliyoruz. Kıymetli basın mensuplarımız, değerli teşkilat mensuplarımız, bizler özellikle bu saldırgan ve Siyonist plan karşısında iktidara harekete geçmesi noktasında uyarıda bulunuyoruz. Türkiye'deki tüm Amerikan üslerinin, diplomatik büroların, elçiliklerin, İsrail'e hizmet eden her ne varsa hepsinin kapatılmasını bir an evvel talep ediyoruz. İsrail'le başta petrol olmak üzere yapılan bütün ticaretlerin sıfırlanmasını istiyoruz. Defaatle dile getirdik. Bakü-Ceyhan boru hattı yoluyla İsrail'e şu anda petrol sevkiyatı Türkiye'deki bu işletme üzerinden sağlanıyor. Ve AK Partili Sayın Özlem Zengin'in de ifadesiyle varil başına 1 dolar 27 sent almış olduğumuz bir komisyonla İsrail'e petrol sevkiyatı maalesef gerçekleşiyor hala daha. Burada yetkilileri, hükümeti bu konuda duyarlı olmaya ve İsrail'e kaynak sağlayan, İsrail'e malzeme sağlayan, İsrail'le olan ticaretleri bir an evvel durdurulmasını, ilişkilerin sıfıra indirilmesini bekliyoruz. Yine bu bölgenin olmazsa olmazı, mazlumların ve mağdurların kurtuluşunun yegane adresi olarak D8'i işaret ediyoruz. Bir an evvel D8 İslam Birliği'nin kurulması, hayata geçirilmesi, aktif hale getirilmesi gerekiyor. Bölgedeki ülkelerin ellerinde bulundurmuş olduğu kaynaklar dünyadaki diğer kaynakların çok çok üstünde. Bu bölge ülkeleri, D8 İslam ülkeleri dünya petrolünün yarısından fazlasını elinde bulunduruyor. Dünya doğalgazının yarısından fazlasını elinde bulunduruyor. Uranyum başta olmak üzere birçok maden ve cevherin yarısından fazlasını elinde bulunduruyoruz. Ama bu bölgenin insanları hem bu ekonomik zenginliklerden hem bu rezervlerin zenginliklerinden istifade edemediği gibi bu zenginliklerimiz sömürülüyor ve bu zenginliklerimizi, bu rezervlerimizi İsrail ve onun destekçilerine hala daha satmaya, onların kullanımına müsaade ediyoruz. Buradan bizi yönetenlere sesleniyoruz. İktidar sahiplerine sesleniyoruz. Bugün 81 ilimizde 630 bin üyemizle iktidara yeniden hakkı haykırıyoruz. Onları göreve davet ediyoruz.
Korkmayın diyoruz. Amerika Başkanı Trump'ın radikal, ahlaksız planlarının hayata geçmemesi için tek yürek olmaya ve atacakları her olumlu adımda arkalarında olacağımıza bizler yeniden Refah kadroları olarak söz veriyoruz. Yeter ki bu anlamda olumlu, somut adımlar atmış olsunlar. Korkmayın diyoruz. Para vermezler, ekonomik olarak bizleri sıkıntıya sokarlar diye endişe etmeyin. Zaten yıllardır yürütmüş olduğunuz ekonomi politikaları iflas etmiş durumda. Dolayısıyla bu ülke insanı ekonomik olarak çok daha dar boğazlardan, çok daha ciddi sıkıntılardan geçerek bugüne gelmiş oldu. Siz atılması gereken bütün adımları arkanıza bakmadan kararlılıkla ortaya koyun. Bizler de sizin arkanızda en büyük destekçiniz olarak yapacağınız her çalışmaya destek vermiş olalım. Siyonist İsrail ve onun kölesi Amerika'ya aldırmadan olumlu ve somut adımlar atınız. Sizin dilinizin ucuyla değil, bütün kalbinizle Gazze'ye sahip çıkmanızı bizler bekliyoruz. Biz de size sahip çıkalım. Siz bütün kalbinizle Kudüs'e sahip çıkın. Biz de size sahip çıkmış olalım. Tarihin bu çok kritik dönüm noktasında ya bu adımları atacaksınız ya da milletten özür dileyip oturduğunuz makamlardan kalkacak, bu makamların hakkını verecek olan yeniden Refah kadrolarına ve Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'a Cumhurbaşkanlığını teslim etmek zorunda kalacaksınız. Ya yapılması gerekeni yapacaksınız ya da bırakıp gideceksiniz. Bunun başka yolu yok. Siz gideceksiniz ve Allah'ın izniyle biz geleceğiz. Biz geldiğimizde bütün bu olumsuzlukları inşallah tıpkı geçmişte milli görüş olarak nasıl yaptıysak yeniden bütün bu olumsuzlukları bertaraf edeceğiz. Bizler Siyonist tehditlere aldırmadan hain planları cehennemin dibine inşallah göndereceğiz. Kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensuplarımız. Ülkemizin gelmiş olduğu ekonomik buhranı da birkaç kelimeyle ifade etmek istiyorum. Malumunuz 2024 yılını geride bırakmış olduk. 2024 yılı sonunda açıklanan enflasyon rakamı, o da TÜİK'in devletin resmi kurumunun açıklamış olduğu enflasyon rakamı %44 idi. Yılın ilk ayında, Ocak ayında enflasyon %5 olarak gerçekleşti ilk ayda. Ve dolayısıyla ilk ayda gerçekleşen bu enflasyon rakamıyla tıpkı 2024'te olduğu gibi daha yılın ilk ayında hükümet enflasyon beklentisini, Merkez Bankası enflasyon beklentisini ilk ayda güncellemeye başladı. %21 beklentisi varken ilk ayda ortaya çıkan %5'lik enflasyonla bu beklentiyi %25 olarak revize etmek durumunda kaldı. Mevcut ekonomi yönetimi göreve geldiğinde bir ekonomik program ortaya koydu. Ve bu ekonomik programla ülkedeki ekonomik krizi sonlandıracağını iddia etti. Göreve geldiklerinde enflasyon %33'tü ve bu ekonomik program bugün %44'lük enflasyonla, yani göreve geldikten bugüne kadar artı %11'lik bir enflasyon rakamıyla resmen ekonomik program iflas etmiş durumda. Yine bununla birlikte Adeta keşke enflasyon %44 olsun, keşke %44 olsa demek durumunda kalıyoruz. Çünkü sokakta görmüş olduğumuz, markette, çarşıda, pazarda görmüş olduğumuz enflasyon bu ortaya konulan rakamların 2-3 katı boyutunda. Bağımsız araştırma şirketi ENAG'ın açıklamış olduğu enflasyon oranı %80'in üstünde. Çarşıda, pazarda enflasyon %100'ün üstünde. Bütün bunlarla birlikte milletimiz enflasyon oranında çalışanlara zam yapılmasını beklerken asgari ücrete %30, memura, emekliye, işçiye yapılan zamlar ise %15 ve %11 düzeylerinde kalmıştır. Bütün vergilere, yeniden değerleme oranlarına, otoyol geçiş ücretlerine, motorlu taşıtlar vergisinden araç muayenesine kadar bütün her kalemde yapılan zamlar ise enflasyon ve onun üstünde gerçekleşmiştir. Kıymetli basın mensuplarımız, bu ülkenin insanları her şeyin en güzelini hak etmektedir. Dolayısıyla bugüne kadar mevcut iktidara tek başına iktidar olma yolunu açan bu aziz millete böyle bir ekonomik krizin yaşatılması, tabiri yerindeyse açlıkla imtihana maruz kalmasına vesile olunması iktidarın en önemli, en büyük ayıplarından bir tanesidir. Üzülerek ifade ediyoruz ki bugün okula giden her üç çocuktan bir tanesi maalesef okula aç gidiyor. Devletin resmi rakamlarından bahsediyoruz. Asgari ücret 22 bin lira, açlık sınırı ise şu anda 23 bin düzeyine gelmiş durumda. Dolayısıyla 35 bin insanımız açlık sınırının altında yaşamaya mahkum. Yoksulluk sınırı 70 bini geçtiği için şu anda 65 milyon insanımız yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum. Emeklimiz 14.500 lira ile geçim yapmak zorunda. Anadolu buluşmalarında sahaya çıktığımızda emekliler bizleri gördüğünde, genel başkanımızı gördüğünde adeta ağlayarak derdini, sıkıntısını dile getiriyor. Başta orta kesim, orta gelir grubu, düşük gelir grubu ve emekliler olmak üzere bugüne kadar iktidarın iktidarda kalmasına en çok vesile olan bu gruplar bugün iktidara adeta feryatlarını ulaştırmak için Yeniden Refah Partisi'nin kapısını aşındırıyor. Kıymetli kardeşlerim, üzülerek ifade ediyoruz ki hükümet yapmış olduğu sosyal yardımlarla sürekli övünüyor. 2023 yılında şu kadar haneye sosyal yardım yaptık. 2024 yılında 2023 oranla şu kadar sosyal yardımlarımız arttı. 2025'te daha fazla sosyal yardım yapacağız diye bir takım vaatlerde bulunuyor. Bir hükümetin, bir iktidarın her geçen yıl sosyal yardımlarını artırması bu o iktidarın başarısına işaret etmez. Bu ülkedeki fakirin, fukaranın, yoksulun arttığına işaret eder. Biz Yeniden Refah kadroları olarak Allah'ın izniyle iktidara geldiğimizde bu ülkede sosyal yardıma muhtaç kalmayacak, makarnaya, kömüre, zekata muhtaç kalmayacak bir insan, bir toplum oluşturmanın, yeni bir medeniyeti inşa etmenin gayretiyle çalışıyoruz.
Kıymetli kardeşlerim, geçtiğimiz gün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açıklamış olduğu rakamlarla görüyoruz ki bugün memura, emekliye fitre verilmesi noktasında Diyanet bu anlamda bir fetva veriyor, cevaz veriyor. Dolayısıyla bu da yine bu ülkede bu ülkeyi yönetenlerin en büyük ayıplarından bir tanesidir. Bugün çarşıda, pazarda alışveriş yapamayan, eşinin pazara giderim dediğinde cebinde 3 lira olduğu için bunun mahcubiyetiyle evin arka odasına gidip kendisini asan babaların maalesef haberlerini ekranlarda, televizyonlarda, sosyal medya hesaplarında görüyoruz. Çöplükten ekmek toplayan insanlarımızın yaşamış olduğu sıkıntıları maalesef hükümetin ana akım televizyonlarında, medyasında görmüyor, bizzat sokakta kendi gözlerimizle müşahede ediyoruz. Bütün bu olumsuzlukları ortadan kaldırmak için Yeniden Refah Partisi kadroları olarak milletimizin partimize olan güvenini, teveccühünü de dikkate alarak ve 630 bin ve bundan sonra da inşallah 2025 yılında 1 milyon üyeye ulaşma hedefiyle kararlı bir şekilde iktidar yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Bu doğrultuda Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklamış oldu. Türkiye'de siyasi partilerin içerisinde, liderlerin içerisinde Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklayan tek siyasi parti olma mutluluğunu da yaşıyoruz. Biz bugünden kararlıyız. Biz milletimizin yüzünü güldürme noktasında kararlıyız. Geçmişte yaptık, yine elimizdeki aynı iş bitirme belgeleriyle yeniden kolları sıvayıp bu aziz milletin yüzünü güldürmeye, bu coğrafyada kan ve gözyaşı döken mazlumları kurtarmaya emin adımlarla geliyoruz inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle siz kıymetli basın mensuplarımızı, Denizli'de bizleri bu anlamda ağırlayan başta il başkanımıza, değerli teşkilatlarımıza çok teşekkür ediyor. Tüm Denizlili kardeşlerimize, vatandaşlarımıza en kalbi duygularımla hürmet ve muhabbetlerimi gönderiyorum. Günümüz hayırlı olsun, cumamız hayırlı olsun inşallah.